Quindi è un buon risultato.
E, çok iyi bir sonuç aldık çünkü inanıyorum ki Akhisar şu ana kadar oynadığımız rakipler arasında en iyiler arasında yer alıyor. Dolayısıyla bu sonuç çok önemli ve çok iyi.
Riposarsi, perché se lui non si riposa poi eh, cioè, no, non è più un ragazzo.
Didi artık otuz altı yaşında bir oyuncu, genç bir oyuncu değil. Dolayısıyla çarşamba pazar maratonuna baktığınız zaman orada izin vermemiz gerekiyor.
Vincere il campionato.
Seninle aynı fikirdeyim. Şampiyonayı kazanmamız için e, deplasmanda da kazanmamız lazım.
Bugün aslında maça kötü başladığımızı düşünmüyorum. Yani maça başlarken iyiydik ama tabii golleri yedikten sonra e, toparlanma şansını da yakalayamadık. Çünkü Galatasaray tam toparlanalım bir şeyler yapalım derken bir daha gol, bir daha gol derken altı birlik net bir skorla mağlup olduk. Ben mücadeleden dolayı yine oyuncularımı tebrik ediyorum. Ee, ama bu mücadele bize yetmiyor demek ki.
İlk önce ben burada taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Beni çok iyi karşıladılar, çok iyi ağırladılar. Çok özlemiştim. Bunu Antalya kupa maçından sonra da e, söylemiştim. Ve güzel bir galibiyet oldu. Bu da her şeyi daha güzel süsledi bugün. E, İnşallah gelecek maçlarda e, daha iyi bir performans gösterebilirim ve daha uzun süre oynarsam İnşallah bugün kaçırdığım golü <laughs> telafi edebilirim.
You know, we just have to go to the next one now.
Hı hı. E, futbol kariyerimde e, aslında böyle maçlar yaşadım. Çok zor tabii ki. E, Akhisar Spor için, bizim için uzun bir gece oldu bu. Zor bir gece oldu. Ama şöyle bir söz de vardır futbolda. E, altı kere bir sıfır kaybetmek yerine bir kere altı bir kaybedin, altı sıfır kaybedin. Diğer maçlarda puanları alın. E, bu da e, bizim aslında yapmamız gereken şey.